Hardcore takviyeleri ve anabolik androjenik steroidler, yani kısacası AAS vücut geliştiriciler, rekabetçi sporcular ve diğer sporcular tarafından kas büyümesini artırmak, yağ yakımını iyileştirmek, genel performansı arttırmak ve benzeri gibi efektler için kullanılır arkadaşlar. Bu videoda özellikle vücut geliştirme camiasında en çok bilinen ve aslında hem hacim hem de parçalama kürlerinin belki de vazgeçilmezi olan boldenon undeslenat hakkında bilmeniz gereken her şeyi açıklıyorum arkadaşlar. Hadi kısa başlıklar halinde sizi bu videoda neler bekliyor bir göz atalım. Boldenon undeslenat, bir diğer adıyla equipose nedir? Bu anabolik androjenik steroid neler yapabilir? Bu steroidden nasıl bir etki beklenebilir? Herhangi bir yan etkisi var mıdır? Boldenon undeslenat yani equipose nasıl kullanılır? Bu ilacın yasal durumu nedir? Ve belki de en çok merak ettiğiniz bölüm, özellikle kış aylarına girdiğimiz bu zamanlarda boldenon ile yapılabilecek kür örnekleri ve açıklamalar ile videomu bitireceğim arkadaşlar. Tabi madem bu kadar bilgi dolu bir paylaşım, üstelik kür örnekleriyle sizleri bekliyor, o zaman sizin de yapmanız gereken videoyu beğenmeniz arkadaşlar. Ha bu arada bir de kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız bu kardeşinizi çok memnun edersiniz. Instagram adresim şu anda ekranda. Videonun sonuna kadar izledikten sonra boldenon kürleri hakkında bir sürü sorunuz olacak biliyorum arkadaşlar. İşte o soruların cevaplarını cevaplayacağım tek yer Instagram platformu. O yüzden oradan da beni takip alın diyorum ve artık videoma geçmek istiyorum. Küçük bir not. Arkadaşlar bu video sizleri bu etken madde açısından bilgilendirmek için yapılmıştır. Bu gibi yasaklı maddelerin tüketimini teşvik etmiyor ve sizleri bu maddelere yönlendirmek istemiyorum kesinlikle. Hadi ilk maddemiz yani boldenon undeslenat yani equipose nedir? Hemen başlayalım. Boldenon 1949'da geliştirilen aktif bir bileşendir arkadaşlar. Tanınmış bir ilaç üreticisi olarak Ciba o zamanlar onu kas geliştirme için bir steroid olarak sundu arkadaşlar. Enjekte edilebilir steroidler alanında boldenon undeslenat yaklaşık 60 yıldan beri bu piyasadadır. Özellikle testosteron enantat ile kullanımı bir süredir tüketiciler arasında yüksek talep görmektedir. Boldenon undeslenat insan tıbbında hastalıkla ilgili katabolik durumların tedavisinde ve osteoporoz tedavisinde kullanılır. Bununla birlikte madde vücut geliştiriciler tarafından örneğin kas inşa etmek için 6 aya kadar da kullanılabilir arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada boldenon hakkında daha önceden yaptığım ve başka bir açıdan işlediğim video yukarıdaki sekmede. Bence o videoyu da izleyin. Yapı açısından boldenon, testosterondan yalnızca birinci ve ikinci karbon atomu arasında ek bir çift bağ ile farklılık gösterir. Boldenon, dianabol'dan yalnızca 17. pozisyonda yani alfa 17 alkilasyon eksik metil grubu nedeniyle farklıdır arkadaşlar.
Peki bu boldenon undesenat yani equipose steroidi neler yapabilir? Bir de ona bakalım. Bu tür ürünü tüketen herkes sınırlı bir süre için yalnızca daha fazla dayanıklılık elde etmekle kalmaz, aynı zamanda daha fazla kırmızı kan hücresine de sahip olur. Özellikle anabolik etkisi yani sert, şişkin kas kütlesinin birikmesi performanstaki büyük artışa ek olarak boldenon undesenat yani equipose alırken ana hedeflerden biridir arkadaşlar. Ek olarak anabolik steroidler ve anabolik androjenik steroidler ile testosteron enantat dahil ilgili bileşenlere sahip ürünler özellikle su tutulmasını önlemeye yöneliktir. Bu da daha fazla performans ve daha iyi oksijen taşınması ile sonuçlanır. Vücuda ek olarak verilen steroidlerin ve müstesarlarının her zaman dikkatli bir şekilde tüketilmesi boşuna değildir arkadaşlar. Doğal olarak bedensel süreçlere müdahale ettiğiniz her zaman bu sürecin farkında olmak elbette bir süreç olmalıdır sizler için. Sert müstesarlar alırken her zaman kür desteğini de sizlere öneririm arkadaşlar. Kürler sırasında karaciğeri ve tüm vücudu döngü desteğiyle desteklemelisiniz. Sonrasında kazanılan kas kütlesini korumak ve hormonal dengeyi yeniden sağlamak için kür sonrası tedaviyi de mutlaka ama mutlaka sizlere öneriyorum. Arkadaşlar, anabolik steroidler hakkında daha fazla bilgiyi elbette bu kanalda bulabilirsiniz. Hadi bir de boldenon undesenatın etkisine bakalım arkadaşlar. Bazı etkiler yani kas geliştirme, vücut yağının azalması ve benzeri gibi etkiler sadece çoklu enjeksiyonlardan sonra ortaya çıkarken örneğin performans artışı çok hızlı bir şekilde hissedilebilir bu ilacı aldığınızda. Boldenon undesenatın bir avantajı uzun vadede çalışmasıdır arkadaşlar. Şimdi sizlere boldenonun etkilerini kısa maddeler halinde saymak istiyorum. Nedir bunlar? Maksimum kas büyümesi, sert, şişkin bir kütle, performansta genel artış, daha fazla enerji, dayanıklılık ve motivasyon, iyileşme aşamalarının hedeflenen tanımı yani rejenerasyon süresinin azaltılması, maksimum güç kazancı, uzun süreli etki, suyun hızlı çekilmesi vücuttan. Hadi arkadaşlar, tabii ki bu kadar şeyi saydık, bir de boldenonun yan etkilerine bir bakmak gerekiyor tabii ki. Bu ilacın en büyük dezavantajı tüketicilerin kardiyovasküler sistem segmentinde hastalıklara yakalanma riskinin daha yüksek olmasıdır arkadaşlar. Aşırı dozlarda yağlı ve hoş olmayan cilt, saç dökülmesi ve akne oluşabilir kullanan insanlarda. Başka bir yan etki, belirli bir doza ulaşıldığında iştahın büyük ölçüde artması olabilir ve bu da sporcular için ters etki yapabilir. Bununla birlikte bugüne kadar bilinen ciddi bir dezavantaj ya da yan etki yoktur arkadaşlar. Boldenon undesenat kullananlar fiziksel olarak çok iyi durumda olmalı ve tüketim sırasında sürekli olarak başka bir ilaç almadığından emin olmalıdır.
Hadi bir de boldenon undesilenatın uygulanmasına bakalım arkadaşlar. Boldenon undesilenat enjekte edilebilir steroidlerden biridir ve bu nedenle şırınga ile uygulanır. Steril ve temiz bir ortamın sağlanması ve şırınga ve iğnelerin iyi çalışır durumda olması çok önemlidir arkadaşlar. Boldenon güçlü bir anabolik ve sadece orta derecede belirgin androjenik etkiye sahiptir. Aktif bileşen testosteron ile karşılaştırıldığında yaklaşık olarak aynı anabolik ve aslında androjenik etkisinin sadece yarısına sahiptir. Bu yüzdendir ki bu ilaç son derece popüler hale gelmiştir. Çünkü akne veya vücut kıllarının büyümesi gibi androjenik etkiler arka plana çekilirken kas geliştirme etkisi muazzamdır. Bu nedenle aktif bileşen kadınlar için de ilgi çekici hale gelmiştir. Ancak kadın kullanıcılara istenmeyen yan etkilere dikkat etmelerini ve aksi takdirde hazırlığı derhal bırakmalarını şiddetle tavsiye ediyorum. Peki boldenon undesilenat yasal mı arkadaşlar? Aslında bütün diğer anabolik androjenik steroidler gibi bu etken maddenin de satılması, satın alınması, ticaretinin yapılması genel hukuk düzeyinde yasaklıdır arkadaşlar. WADA boldenonun da yasaklı maddeler listesine koymuştur ve kullanan sporcuları spordan men etme yetkisine sahiptir. Ve işte arkadaşlar geldik belki de en çok merak ettiğiniz bölüme. Kür örneklerime geçmeden önce sizlere sorum, sizler hiç boldenon kullandınız mı? Kullanan arkadaşlar ne gibi etkiler gördü? Bana açıklama kısmına belirtsinler arkadaşlar. Evet, hadi kürlerimize geçelim. Boldenon kür örnekleri diyelim. İlk kürümüz hacim kürü. Çok basit, çok sade ve yan etkisini en az düzeyde hissedilebileceğimiz ama sonrasında her ne olursa olsun yine de PCT yapmamız gereken bir kür arkadaşlar. 12 hafta boyunca her hafta 400 mg testospionat ya da enantat artı 400 mg boldenon ve haftada 2 kere 0.5 mg Arimidex arkadaşlar. Bu kürde kazançlarınız anatomik yapınıza bağlı olarak 8 ila 10 kilogram arasında olacaktır arkadaşlar. Tabi belirtmem gereken en önemli nokta beslenme ve antrenmanlarınızın optimum düzeyde olması gerekir arkadaşlar. İkinci kür örneğimiz parçalama evresi için. Her ne kadar birçok kişi tarafından boldenon hacim ilacı olarak bilinse de boldenon aslında düzgün ve diyete uygun kullanıldığında çok iyi bir parçalama ilacı olduğunu da unutmamak gerekir arkadaşlar. Bu vereceğim kürde çok basit ama bir o kadar da temel parçalama kürü örneğidir arkadaşlar. Tabii bu kürün üstünde parçalama kürleri vardır ama her zaman söylediğim bir şey var ise kazandıklarınızın yanında kaybedeceklerinize de bakmak lazım arkadaşlar. Bu bağlamda şimdi vereceğim örnek sizi üzmez. 12 hafta boyunca her gün ya da en kötü ihtimalle gün aşırı 100 mg propionat, her hafta 400 mg boldenon, son 6 hafta her gün 50 mg Winstrol ve her gün ya da yine gün aşırı olmak üzere 0.5 mg Arimidex almanızı öneririm arkadaşlar. Arkadaşlar Daha fazla profesyonel kürler için Instagram adresim şu anda ekranda. Yapmanız gereken bana oradan ulaşmanız arkadaşlar. Evet, bir videonun daha sonu. Umarım bu video sizlerin hoşuna gitmiş ve kendinize bir şeyler katabilmişsinizdir. Videomdan memnun kaldıysanız beğenmeyi, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın arkadaşlar.